Bu bölümde sizlerle responsive design'in ne olduğunu öğreneceğiz. Responsive kelimesini birçok kez duyduk. Peki nedir bu responsive? Önceleri yaptığımız tasarımlarda düşünmemiz gereken sadece masaüstü bilgisayarlardı. Ancak şu anda işin içine tabletler ve telefonlar girdi. Dolayısıyla masaüstü için yaptığımız web tasarımları tablet ya da telefonlarda, yani daha düşük çözünürlükte olan tarayıcılardan ziyaret edildiğinde tabii ki aynı görüntüyü görmek kullanıcıları pek mutlu etmeyen bir durumdur. Dolayısıyla biz yaptığımız bir tasarımı farklı tarayıcılarda, farklı derken farklı çözünürlükteki ekranlarda gösterirken tabii kullanıcılara daha güzel bir tasarım göstersek onları tabii ki daha mutlu etmiş oluruz. Buradaki temel amacımız tek bir tasarımla bütün farklı çözünürlükteki tarayıcılarda farklı tasarımları kullanıcılara gösterebilmek. Responsive'den önce de hatırlarsanız örneğin siteleri ziyaret ettiğimizde, örneğin hepsiburada nokta com'u ziyaret ettiğimizde masa üstünden eğer ziyaret yaptığımızda normal bize masaüstü versiyonu çıkıyordu ama örneğin telefondan biz bu siteye girdiğimizde main nokta hepsiburada nokta com tarzında site karşımıza geliyordu. Dolayısıyla burada yaptıkları hepsiburada nokta com'a bir alt alan adı açıp örneğin main nokta hepsiburada nokta com ve de bu alan adı içinde ayrı bir tasarım yapmaları gerekiyordu. Yani dolayısıyla burada iki tane farklı tasarım vardı. Bir mobil arayüzü, ikincisi ise masaüstü. Ancak responsive ile tek bir tasarım yapıyorsunuz ve de bütün çözünürlükteki tarayıcılarda siteniz kendini ona göre uyduruyor ve de kullanıcıya güzel bir görüntü çıkartıyor. Dolayısıyla iki farklı tasarımla uğraşmaktansa tek bir tasarım yapıp ama bu yaptığımız siteyi responsive olarak hazırlamak tabii ki bize büyük avantaj sağlayacaktır. Örneğin karşımıza üç tane çözünürlükte cihaz türü var. Örneğin birincisi P C. Örneğin tarayıcının genişliği bin üç yüz altmış altı piksel. İkincisinde tablet yedi yüz piksel. Üçüncüsü ise telefon ve dört yüz piksel. Ve biz bu görüntünün içerisine bir sayfa başlığı eklemek istiyoruz. Normalde eğer responsive olarak hazırlamadığımız sayfada nasıl bir görüntü alacağız? Örneğin sayfa başlığı yirmi pikselse bilgisayar ekranında da aynı büyüklükte çıkacak. Aynı görüntü tablette de çıkacak. Evet, bakın P C ile tablet arasında gene aynı çözünürlükteki sayfa başlığı belki kurtaracak ama telefona geldiğimiz zaman bakın kurtarmadı. Yani ne yaptı? Buradaki sayfa başlığı H bir etiketi içerisindeki yazı telefon içerisinde çok büyük geldi. Ne yapmamız gerekiyor? Burada tabii ki kullanıcı hangi çözünürlükte tarayıcıdan bize gelmişse biz ona göre H bir etiketi için farklı font büyüklüğü verebiliriz.
Yani görüntü böyle değil de şu şekilde olmuş olsa, örneğin sayfa başlığı örneğin yirmi piksel, tabletten geldiğinde sayfa başlığı on dört piksel örneğin ya da on altı piksel. Bakın telefondan geldiğimizde de on iki piksel olmuş olsa bakın tam responsive'i burada anlatan güzel bir örnek oldu. Peki kullanıcı bizim web sayfamıza geldiğinde biz kullanıcının tarayıcısının genişliğini nasıl öğreniyoruz? Buradaki aslında temel faktör bu. Biz tarayıcının genişliğini eğer bilirsek biz bu durumu aşarız. Dolayısıyla biz burada farklı tasarım yapmaktansa biz burada ne yapıyoruz? Farklı C S S kodları oluşturuyoruz. Bunu media query'leri dediğimiz bir kavram var. Bununla oluşturuyoruz. Geliyoruz örneğin sayfamızın en genel H bir etiketi örneğin yirmi piksel. Bizim bu zamana kadar yaptığımız C S S kodu zaten, zaten bu. Herhangi bir çözünürlüğe odaklı yazmadığımız bir kod. Bizim varsayılan H bir etiketin font büyüklüğü yirmi piksel. Ama kullanıcı eğer masaüstü ekrandan değil de gelip de kullanıcı eğer tarayıcının genişliği maksimum sekiz yüz piksel olan bir tarayıcıdan geldiğinde biz bu H bir etiketinin font büyüklüğünü bakın on altı piksel yapabiliyoruz. Burada media query kullanıyoruz. Et işareti, media, buraya screen yazıyoruz. Buraya yazabildiğimiz farklı türler yazılabilir. Örneğin burada screen derken burada mas-, masaüstü bilgisayarlar, tabletler ya da telefonları kastediyoruz. Bunun farklı alternatifleri var ama bu henüz yaygınlaşmış bir durum değil. Örneğin buraya T V de yazabiliyorsunuz. Örneğin T V'ler için olan bir media query yazmış oluyorsunuz gibi. Ama siz burayı hiç düşünmeyin. Buraya her zaman screen yazın. And max width. Buradaki maksimum genişliği sekiz yüz piksel. Bakın buradaki maksimum width demek sekiz yüz piksel ve aşağısını kastediyor. Dolayısıyla tarayıcımız sekiz yüz piksel ve aşağısında ise on altı piksel. Bakın burada aslında biz ne yapmış olduk? Tablete göre de bir H bir etiketinin genişliğini, H bir etiketinin font büyüklüğünü ayarlamış olduk. Peki sekiz yüz piksel tamam ama sekiz yüz pikselin aşağısına geldiğimiz zaman örneğin telefonun da dört yüz piksel olduğunu düşünün. dört yüz pikselde ayrı bir media query yazmanız gerekiyor. Dolayısıyla şöyle, yani geliyorsun diyorsun ki sekiz yüz pikselden aşağıya geliyorsun tamam ama geldim burada dört yüz bir piksele kadar on altı pikseli kullanıcının karşısına çıkar ama dört yüz piksel ve aşağısına geldiğin zaman bakın burada bir breakpoint diyoruz. Buraya bir nokta ekliyoruz. Breakpoint ekliyoruz ve bu dört yüz pikselin aşağısına geldiği zaman da tablette on iki piksel olarak ayarlıyoruz. Tabi burada H bir için yazdığınız, burada divler içerisinde yazabilirsiniz. İstediğiniz C S S'i yazabilirsiniz. Burada farklı çözünürlükte çalışacak olan C S S kodları tamamen bu süslü parantezler arasına gelebilir. Peki buradaki sadece max width olmak zorunda değil. Burada min width'i de kullanabiliriz. Buradaki mantık min width, yani minimum genişlik bin iki yüz piksel ve üstünde ise H bir etiketine de yirmi beş piksel verebiliriz. Bunu da kullanabiliriz. Yani burada max ya da min kullanırsak minimum width bin iki yüz piksel ve üstünü kastediyoruz. Ama max width'i kullanırsak da sekiz yüz piksel ve aşağısını kastediyoruz.